Ruh haliniz mi düşük, enerjiniz mi yok, mutluluk ve motivasyon için mutfağınıza yönelin. İşte ruh halinizi doğal yollarla iyileştiren on harika besin. Bitter çikolata, antioksidanlar ve mutluluk hormonu serotonin salgılanmasını artıran maddeler içerir. Somon, omega üç yağ asitleri bakımından zengindir. Beyin fonksiyonlarını destekler ve depresyon riskini azaltır. Muz, içeriğindeki triptofan sayesinde serotonin üretimini artırır, enerji verir ve ruh halini iyileştirir. Yaban mersini, antioksidanlarla doludur, stresi azaltır ve beyin fonksiyonlarını destekler. Ispanak, folik asit ve magnezyum içerir, enerji seviyelerini yükseltir ve yorgunlukla savaşır. Yumurta, B vitamini ve protein kaynağıdır, ruh halini düzenler ve enerji verir. Ceviz, omega üç yağ asitleri ve antioksidanlar açısından zengindir, beyin sağlığını destekler. Yoğurt, probiyotikler içerir, sindirim sistemini düzenler ve ruh halini iyileştirir. Avokado, sağlıklı yağlar ve B vitaminleri içerir, enerji verir ve stresi azaltır. Yulaf ezmesi, kompleks karbonhidratlar ve lif içerir, enerji seviyelerini dengeler ve ruh halini iyileştirir. Bu besinleri diyetinize ekleyerek ruh halinizi doğal yollarla yükseltin ve güne daha enerjik başlayın.